Benimle uğraşıyor.
Sen kabul ediyorsun yani her şeyi. Suçun muçun kabul ediyorsun. O etmiyor.
Ben küçüğüm ya, ben ya döversem beni.
He, sen
<laughs>
İyi onu da döverim dövmeye kalk ablası değil mi?
Ama şimdi ben ikini...
Dövmeye dövmem canım.
Ama şimdi ben ikinizden de küçüğüm.
He.
Laf düşmüyor yani.
Ya sana hiç düşmez zaten.
He.
Arada kaynarsın.
O yüzden ben işte...
Sen anlamadın ne söylediğimi.
Arada kaynar.
Yani seninle aramızdaki şey he.
Anladım canım. Anladım.
Geçen sene o kadar buradaydık. Bir ay kavga etmedik ki. Tartışmadık da.
He. İşte ben susuyorumdur dediğim gibi. <laughs>
Onda.
Bunun yaptığı bir şeyi beğenmediysem de bu yapma dedim. Dün elinize tartıştılar şurada. Makarnanın suyu azıydı çoktu derken.
E ne yapayım, bununla mı tartışayım?
Çığırdı.
Ya o zaman ya. <laughs> Şimdi dökeceğim, o şu kadar döktün, az oldu diyecek bu sefer. Kararını bilemeyeceğim.
Ya sen bir paket makarna yapacağım deyince bilseydim o iki paket makarna koydum.
Bana da at. Ya bir buçuk dedi Güler. Bir buçuk da yarımın olacak sonra diye düşündüm.
E, ikisini birden mi yaptın?
Yarım pişmez, ikisini birden yaptım.
Şimdi
Onun da hayret bir şey. Bir, bir, bir buçuk da yarısını da bir daha yapardım. Bir yaparken
Ama artık onu da bugün yerler.
öğlen de yaparım o onu ya.
Ha.
Öğlen de onu salçalı yaparız. Yanına cacık yaparız. Öyle yoğurt çok gidiyor.
Gitsin o yoğurt, zaten hiç beğenmedim. Ben yemediğime göre biliyorum.
İğrenç bir.
Önceki yoğurdun aynısıdır.
Ee,
Başka yoğurt alırız.
Vallahi ben bir kaşık yedim, hiç ben.
ben de ben, ben yoğurt öyle olmaz. Yoğurt böyle ağzından aldığın zaman böyle ne bileyim tatlı olur. Bir de köy yoğurdu yanında harç olması lazım.
Yani ben böyle kaymak gibi yoğurt beklerken
Bu sanki fabrika yoğurdu gibi çıktı.
fabrika yoğurdu bunun gibi değil ki.
Fabrika yoğurt. Bizim orada iki çeşit yoğurt var Almanya'da. Yağsızı böyle işte.
Burada böyle yoğurt yok.
Almanya'da. Ucuz.
Ordu'da müthiş bence yoğurtlar. Satılan yoğurtlar.
Kaça alıyorsun bu yoğurdu?
bir milyon.
Bir milyar mı yoğurt?
bir milyon bir litresi. Ordu'daki.
Şeyi söyleyeyim.
Ha. Sütün kilosunu diyor.
Burada beş milyona alıyoruz.
Ucuz mu? beş milyona kocaman süt yoğurt alırsın adam akıllı şeyden, köy yoğurdu diye.
beş milyon.
Ha.
Genellikle beş milyon veriyor baba.
Geçen sene, geçen sene üç milyondu.
Dur bakayım, sorayım bakayım.
üç milyondandı.
üç milyona da pahalı.
Büyük ama beş litrelik şey. Kavanoz.
Vallahi yarısı gitti zaten yoğurtun. Adam gibi yoğurt olsa üç kaşık biterdi.
Yarısı.
Yani. Ba- mesela biz geçen gün piril alıyoruz. Mesela bazı piriller döküyorsun döküyorsun sap olmuyor yani, yıkamıyor.
Herhalde çıkılmıyor.
Bir yedi milyon. Benim aldığımda iki yedi yüz. Bir milyon fark var. Bir lira alıyordum. Ama mesela sünger az bir şey döktüm yıkıyorum bayağı. Köpürmüyor ki.
Çok dayanıyor, daha fazla gidiyor.
He yani onun için ucuz ol,
Öbürü, öbürü iki haftada giderse öbürü bir ay dayanıyor.
he, yani orada fiyatta ucuz ama kullanmada pahalı.
Evet. E tabi. Sapancı ne demiş? Mal alana kadar zengin değilim demiş.
Zengin değilim demiş. Sabancı değil. Musevi.
Ben Sapancı dedim.
Yok. Museviler cimri olur ya. Adam öleceği zaman bile Musevi. Çocukları varmış, tamam mı? Çağırmış. İşte Garo, Mafo, burada mısın? Buradayım, buradayım. Adam yani.
Ha.
Bakmış hepsi orada. O demiş, fabrikayı kime bıraktınız? <laughs>
<laughs> Da geldi geri. O yine fabrikayı küçültmüş.
Hayır. E, öyle çek can. O, o imam gelmiş ya şey, papaz. O zaman demiş fabrikayı bırakıp kime geldiniz demiş. Öyle.
Koyuyor zaten. Sıcak çay iç.
Sıcak çay iç.
Sıcak zaten çayım da. O ocak ne o suyunu çektim acaba şeyin bak ya. Ne alemde. Ben çizgileri böyle kaynıyor ocak. Kaç sefer su koydum.
Kızsın altını.
Kısa en kısık ocağı.
Bu bunda su kalmadı.
En küçük ocağı aldım. Kaç sefer suyunu koydum.
Sen su koy. Bu tencere bir lokma tencere koymuş.
E, lazım diye koydum ben onu. Değiştireceğim tenceresini.
Koy nerede kaynasın, suyu da ona çıksın işte. Ne buna koyuyor şimdi ha? Hep taşırdın zaten. Hep taştı. Koyma, gene taşar ki. Ben kıstım altını.
Tencereyi değiştireceğim. Şimdi su kaynasın da.
Hı. Tencereyi değiştir. Böyle kaynana var ya, böyle bir, bir kazan koyuyor, bir kazan.
O kadar onu mu yiyor?
Yok, suyunu yani gene de aynı denk düşüyor, ne yapalım. Ben seviyorum zaten.
Ya şimdi tencere küçük de o yüzden.
İki günde zor bitiyor yani.
Değiştireceğim tencereyi şimdi. Onda yapacak değilim. Onda olur mu ki? Onu ambarı yer.
O küçücükmüş.
Değişecek tencere. Ben onda biraz haşlansın diye şey yaptım. Şimdi büyük koysam öteki tava falan koydum, biber falan kızarttım. Yer olmazdı.
Şu kamerayı açtılar mı, ne yaptılar? Ona bakıyorum.
Yani yok canım. Ben orayı çekiyor.